Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil.
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil.
Şimdi birinci ayette dikkat edeceğimiz yerlere bakalım çocuklar. Elem derken mim harfinin sesini akıtacağız çocuklar. Tera derken ra'daki kalınlığı vereceğiz, kalın yapacağız. Keyfe feale, iki tane aynı harf harekeli, ikisi de ayrı kelimede olursa o zaman ikisini de ayrı ayrı okuyacağız. Nasıl okuyacağız? Keyfe feale, ikincisine vurgu yapacağız. Devam ettik. Rabbuke derken şu yanaklarımız şişmeyecek. Rab, yanaklarımız şişmeyecek. Rabbuke, dudaklar öne gidecek. Tamam mı? Dudakları geri çekmeyeceğiz. Rabbuke. Evet. Bir es derken sat harfinin kalınlığını vereceğiz ve sat harfini akıtacağız. Ha, bil, bil derken yine lam harfini akıtacağız. Bil, fil derken yine sondaki lam harfini akıtacağız. Elem yec'al keydehum fi tadlil.
Elem yec'al keydehum fi tadlil.
Yine ne yapacağız? Mim harfi akacak. Yec derken cim harfindeki kalkale sıfatı dediğimiz bir olay var çocuklar. Yec derken cim harfindeki o kalkaleyi vereceğiz. Yec'al derken lam harfi yine akacak. Keydehum derken burada şunu yapmayacağız. Key dersek o zaman ses yukarı gider, o zaman yanlış olur. Key, key derken dilimizin ortası yukarı kalkacak, damağa doğru kalkacak. Ses buradan yukarı doğru gitmeyecek. Tamam mı? Keydehum. Hüm derken yine mim harfi akacak. Fi tav derken o lat harfindeki ses akacak. Lil derken yine lam harfindeki ses akacak. Fi tadlil.
Devam ettik. Ve ersele aleyhim dayran ebabil.
Ve ersele aleyhim tayran ebabil.
Ra harfindeki kalınlığı vereceğiz. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için Ra harfi kalın olacak. Ve er. Devam ettik. Aleyhim derken mim harfinin sesi akacak. Bayran derken ba harfini kalın okuyacağız. Ran derken oradaki yine tenvindeki sondaki nun sesi var ya, onu da böyle akıtacağız. Bayran, bayran ve ebabil derken sondaki lam harfinin de sesini akıtacağız. Devam edelim. Termihim bihicaretin min siccil.
Termihim bihicaretin min siccil.
Ter derken ra harfi kalın olacak. Mihim bi derken oradaki dudağı böyle bastırmayacağız çocuklar. Dudaklarımızı böyle bastırmayacağız. Termihim bi diye dudaklarımızı böyle tamamıyla bastırmayacağız. Yumuşak bir harf, mim harfi yumuşak yapacağız. Termihim bihi. Geçişte, B'ye geçişte o zaman dudaklarımızı biraz daha sıkabiliriz. Hicaretim mi tutacağız. Min siccil. Çocuklar ihfa yaparken ihfaları her zaman unutmayın şu sözümü. İhfalar her zaman incedir. Min, min, tamam mı? Min siccil. Devam ettik. Lam harfindeki o sesi de akıtacağız en sonunda. Min siccil. Son ayetimiz. Fecealehum ke'asfin me'kul.
Fecealehum ke'asfin me'kul.
Peki bu ayette neye dikkat edeceğiz çocuklar? Fecealehum ke'asfin bir tutacağız. Bir de me olmaz. Me diye bir şey yok çocuklar. Ses, nefesi akıtmayacağız. Sesini de akıtmayacağız. Fecealehum ke'asfin me'kul. Me'kul. Sesimizi, nefesimizi keseceğiz. Me derken. Me olmaz. Me-kül. Tamam. En sonunda da lam harfi var. Durduğumuz zaman lam harfindeki ses, nefes akacak.